Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşler, hepinize merhabalar. Bugün tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biriktirmiş olduğum kutuları açacağız. Çünkü neden kutuları açıyoruz? Arkadaşlar yorumlarda gördüm. Dediniz ki abi kutuları çok hızlı açıyorsun. Onları başka bir videoda aç. Oyunu başka bir videoda oyna. Öyle olunca ben de tamam dedim. Ve 19 tane kutu biriktirdim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Ve şimdi bu kutuların hepsini açacağız. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız birer tane like atabilirsiniz. Like'lar beni sadece mutlu ediyor arkadaşlar. O yüzden onu baştan söyleyeyim. O zaman şimdi hazırsanız kemerleri bağlayın ve videoya geçiyoruz. Yuhuu! Evet, şimdi arkadaşlar bu ekrandayız. Kutularımızı açacağız. Öncelikle yeni etkinlik diyor. Buradan bir etkinliğin ödülünü alalım. Çok güzel, onu aldık. Onun dışında başka şurada kupa yolu ödüllerimiz var, onu alalım. Bu arada size söylemem gereken bir şey daha var. Ben arkadaşlar normalde 3250 kupadayken bir video çektim. Fakat arkadaşlar kulüpteki izleyen arkadaşlar da bilecektir. Onlarla birlikte çekmiştik zaten. Ama ne yazık ki video olmadı. Ekran siyah ekran verdi. Kayıt olmadı. Yani kayıtta bir sıkıntı çıktı. O yüzden yapamadık. Kutuların bazılarını açmıştım daha önceki kutuları. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Hızlıca şu kupa yolu ödüllerimizi alalım. 300 altın. Bir tane minik savaş kutusu. Bunu açıyoruz. 22 altın, 5 tane Darryl, 8 tane Bo. Bo'yu yükseltebiliyoruz. Ve aldıklarımız böyle. Hızlıca bir 50 altınımızı da alalım. Çok güzel. 600 jeton katlayıcı. Mükemmel. Ve küçük bir savaş kutusu daha. Bunu da açıyoruz. 16 altın, 6 tane Shelly, 10 tane Bull ve aldıklarımız böyle. Devam edelim. Buradan zaten çok bir ümitli değildik bir şey çıkmasından. Şimdi arkadaşlar büyük yer. Bu arada sezonun bitmesine 12 saat kaldı. O yüzden artık dayanamadım ben de. Bunların hepsini açacağım. İlk olarak büyük bir kutumuz var. Buradan başlayalım. 65 altın, 10 tane Bull, 17 tane Colt. Evet, aldıklarımız böyle. 500 altınımız var. Bunu alalım. Bir tane büyük kutumuz var. 50 altın, 8 tane Sprout, 12 tane Dynamike, 12 tane Penny ve aldıklarımız böyle. Şimdi mega kutu zamanı. Hızlıca bir mega kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar burada ne yazık ki 5 yazdı. 5 yazınca biliyorsunuz bir şey çıkmıyor. 233 altın, 11 tane Rico, 12 tane Carl, 40 tane Sprout, 48 tane Rosa ve 74 tane Brock arkadaşlar ve 200 de jeton katlayıcı veriyor bonus olarak. Tamam. Bu arkadaşlar dursun. Bu güçlendirme puanı 500 çünkü onu en son alacağım. Şurada görmüş olduğunuz 14 tane de büyük kutumuz var. Bonus kutular. Bunları da aldıktan sonra karakterlerimin hepsini yükselteceğim ve makul olanı da 500 güçlendirme puanı vereceğiz. Çünkü bir anda kaderini belirliyor yani karakterin. Evet, 14 tane açacağız. Devam ediyoruz. Buraları biraz hızlı geçelim isterseniz. Bir şey çıkarsa şey yaparız. İlk kutumuzun içinden bunlar çıktı. 13 tane daha kutumuz var. Devam ediyoruz hızlıca. Aldıklarımız böyle. İkinci kutumuzu da açtık.
Üçüncü kutumuzdan da hiçbir şey çıkmadı. Dördüncü kutumuzdan da çıkmadı. Beşinci kutumuz da böyleydi. Ve arkadaşlar yanıp sönen bir şey var. Ve arkadaşlar destansı karakter Nani çıkıyor. Destansı karakter Nani çıkıyor. Çok güzel gerçekten. Destansı çıkması ayrı bir güzellik. Nani de çok sevdiğim bir karakter Nani. Güzel arkadaşlar. Büyük kutudan destansı bir karakter çıkarıyoruz Nani'ye. Çok güzel. Aldıklarımız böyle. 7 tane kutumuz kaldı. Devam edelim. Aldıklarımız böyle. 4 tane kutumuz kaldı. Ve arkadaşlar aldıklarımız yine böyle. Devam ediyorum. 4 tane. Son 4. Aldıklarımız böyle. Hadi oğlum bir tane daha kutu ver. Bir tane daha karakter istiyoruz ya. Aldıklarımız öyleydi. Devam ediyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı ne yazık ki. Hızlıca devam edelim. Son kutumuz arkadaşlar. Evet. Bütün kutuları açtık. Şimdi arkadaşlar geri geliyorum. Bütün savaşçılarımı yükselteceğim. Yükseltmesi gelenleri. Brock zaten param hepsine yeter muhtemelen. 4000 altınım var. Brock 6 seviye oldu. Güzel. Bo'yu yükseltiyorum. Çok güzel. Dynamike. Tamam. Poco. Rosa. Çok güzel. Darryl. Rico. Carl. Tamam. Nani'mizi de yükseltelim. Nani'miz yeni çıktı. Küçük yavrumuz Nani. Güçlü bir karakter arkadaşlar. Bakın Nani'nin ustaları bayağı iyi oynuyorlar. Mükemmel güçlü bir karakter Nani. Tek atıyor yani. Müthiş. Evet şimdi arkadaşlar son olarak neyimiz kalmıştı burada? Bir tane güçlendirme puanımız kalmıştı. Şimdi kafamızı kaşıyalım, birazcık tarayalım, birazcık bakalım ve karar verelim. Hangisine verelim? Şimdi arkadaşlar 500 var güzel kardeşler. Jessie'ye verelim mi? Ne diyorsunuz? Jessie 7 seviye mi yapsak? Jessie'ye veriyorum ve arkadaşlar Jessie 7 seviye, hatta belki daha fazla oluyor. Evet. Mükemmel bir şekilde Jessie'ye verdik. Şimdi Jessie'nin yanına gidiyoruz. Yükseltiyoruz. Jessie'miz arkadaşlar 8 seviye oluyor. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Çok güçlü oldu ve kupası da yüksek değil. 197 kupa. 8 seviye gerçekten duman edecek ortalığı. Evet arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Sizlerle bugün ne yaptık? Bütün kutularımı açtım. Dayanamıyordum artık gerçekten. O yüzden sizlerle bütün kutularımı açtım. Bundan sonra da arkadaşlar kutuları bir videoda açacağım. Oyunları başka bir videoda oynayacağım. Sizler de böyle istiyorsunuz çünkü diğer türlü oyunu az oynamış oluyorum. Kulüpteki kardeşlerden gelen öneriler de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım sıfırdan yüksek kupaya serimizin 8. videosu olacak bir sonraki videomuz.
Bakalım, umarım tabi araya başka videolarda girebilir. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdiden beğendiyseniz birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.